Kuyum Haber'den herkese merhaba. Türkiye genelinde odalarımızda, derneklerimizde zaman zaman seçimler oluyor. Görevine devam eden başkanlarımız var. Yeniden başlayan başkanlarımız var. Ve şimdi Samsun'a uzanacağız. Samsun'daki başkanımız güven tazeledi. Bir dönem daha hem sektörümüze hem de Samsun'a bu konuyla ilgili, kuyumculuk sektörüyle ilgili hizmetlerine devam edecek. Şimdi Samsun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Salih Özman'la konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Başkanım tekrardan hayırlı olsun demek istiyorum. Bir dönem daha göreve devam edeceksiniz. Güven oyu aldınız.
Evet, e, hamdolsun. E, Samsun'daki kuyumcu meslektaşlarımız tekrar bize teveccüh gösterdiler. Aday olmamız yönünde de e, ciddi e, bizi zorladılar işin doğrusu. Çünkü benim Kuyumcular Odası'nda altıncı dönemim e, oldu bu nasip. İşte tek adayla, aday karşımıza aday çıkmadan e, tekrar e, bir seçim yaşadık. Heyecansız ama çok e, güzel bir seçim oldu. Bu seçim neticesinde de dört yıl daha e, Samsun'da Kuyumcular Odası Başkanı olarak yetkiyi genel kurulda üyelerimizden aldık ve Allah nasip ederse dört yıl daha kuyumcu mesleğine ve sektörümüze, meslektaşlarımıza hizmet etmeye gayret edeceğim.
Hı hı. Başkanım tabii e, büyük bir tecrübe var. E, çok başarıyla devam ettiren, görevini üstlenen başkanlarımızdansınız. Tabii biz de bir kez daha tebrik ediyoruz bu açıdan. Hem sektörümüz adına e, çok büyük bir artı oldu, hem Samsun adına da çok büyük bir artı oldu. Peki yeni dönemde e, kuyumculukla ilgili atılması gereken adımlar nelerdir? Kafanızda neler var? E, yeni adımlar atılacak mı? Neler olacak? Özellikle Samsun özelinde de sormak istiyorum.
E, aslında şöyle söyleyeyim, biz e, Türkiye genelindeki bütün kuyumcu meslek odaları veyahut da meslek odası olmamış dernekteki görev yapan arkadaşlarımız bir sefer en başta görevimiz şu, yani e, şehrimizde, ilçemizde e, veya bağlı bulunduğumuz işte beldede neresi olursa olsun hepimiz e, kuyumculukla ilgili ticaretin rahatça yapılabilmesine, bu rahat ve huzurlu ortamın sağlanması için gayret ediyoruz. İlk başta bu tabii ki gayretimiz. Çünkü biz esnaf odasıyız, esnaf temsilcisiyiz. E, şehrimizde esnaflık yapan arkadaşlarımız huzur içinde bir, ve düzenli e, ticaretlerini sürdürebilsin istiyoruz. Bunun için de tabii bizim mesleğimiz e, diğer mesleklerden farklı. Hem finans sektörünün içinde hem de e, bir takım e, art niyetli kişilerin sürekli gözünün olduğu bir e, meslek dalıyız. İnsanların gözü bu mesleğin üzerinde. E, dolayısıyla biz hani burada e, ilk başta e, sahte ürün ile ilgili, sahte ürün, ayarı düşük ürünlerin piyasaya girmemesi için çok ciddi bir gayret sarf ediyoruz. Aslında kolluk kuvvetlerinin yapması gereken işleri biz yapıyoruz işin doğrusu. E tabii dolandırıcılık olayları ile de uğraşıyoruz. E, günübirlik asayiş olayı dediğimiz çalınma olaylarıyla da e, uğraşıyoruz ve gayret ediyoruz bunların önlenmesi için. Bunlar bizim rutin yaptığımız işler. Ayar kontrolüydü, fiyat kontrolüydü, haksız rekabetin önlenmesi açısından arkadaşlarımızla tabii böyle bir yetkimiz yok ama yetkimiz olmamasına rağmen esnaf arkadaşlarımızla bir araya gelip bu haksız rekabeti e, önüne geçmek için bir takım e, fiyat ile ilgili de istişarelerde bulunuyoruz. Bunu da hakikaten mesleğimizin huzurla e, ticaret yapabilmesi için meslektaşlarımızın gerekli olan bir şey. E, bunu da gayret ediyoruz. Ama e, tabii bunlar bizim ve bütün oda ve derneklerin rutin e, gün içinde uğraştığı e, gayleler diyelim. Ama bizim geçen seneden beri uğraştığımız ve geçen sene çıkartmaya muvaffak olduğumuz e, bir yetki belgesi hususu var ki bence e, en önemli e, sektöre hakikaten e, damga vuracak, sektörde bir hizmet denilebileceğimiz bir iş, e, kuyumcu esnafının açılabilmesi için Ticaret Bakanlığı'nın verdiği Ticaret İl Müdürlükleri aracılığıyla yetki belgesinin alınması. E tabii burada yetki belgesi alınması derken bunlar da biliyorsunuz ön koşullardan biri ve bence en önemlisi zaten kuyumculuk faaliyetini sürdürüyor. E, ustalık belgesi. Yani ustalık belgesi olmayanın kuyumcu mesleğini yapmaması. En azından bu ahi evran geleneğine göre e, bir usta çırak ilişkisinin olması ve bu meslekten anlayan kişilerin, sermayesi ve parası olanın değil, meslekten anlayan kişilerin hem esnaflık bakımından hem mesleki yeterlilik bakımından e, ustalık belgesi önemli. Bu belgeye sahip olanlar bu mesleğin içine girsin ki e, mesleğe girdiği zaman diğer meslektaşlarımız tarafından kucaklansın ve hoş karşılansın. Yoksa mesleği bilmeyen birisi, mesleğin etik kurallarından bir haber olan e, esnaf e, düzeni bozuyor çarşı içinde. Dolayısıyla bu ustalık belgesi bizim için çok önemliydi. Biz e, iki bin yirmi bir yılında mümkün olan e, bütün arkadaşlarımıza e, ustalık belgelerini aldırdık. Ustalık belgesi, kalfalık belgesi olmayanlara önce kalfalık belgesi sonra ustalık belgesini e, almasında yardımcı olduk. E, eksik olmasınlar, mesleki eğitim merkezleri, alt eğitim merkezleri de bize bu konuda yaptığımız istişarelerde son derece yardımcı oldular. Onlarla tabii iyi diyaloglarımız ve iyi ilişkilerimiz neticesinde e, ustalık belgelerini aldırarak yetki belgesini aldık. E, tabii yüzde yüze ulaşabildik mi? Maalesef ulaşamadık. Çünkü hali hazırda kuyumculuk mesleğini icra eden arkadaşlarımızın bir kısmının e, vergi dairesinde mükellefiyet e, şeyi yok. E, süresi yeterli değil. E, bir kısmı e, işte hiç kalfalık belgesi olmamış. Kalfalık belgesini almak için e, önce bir e, eğitim yapılması gerekiyordu.
Ustalık, kalfalık belgesini aldıktan sonra da belli bir müddet geçmesi lazım ustalık belgesi açmak için. İş yerini ticareten devam ettirdiği halde işte çocuğuna veya eşine devredenler var emekli olması hasebiyle. E bunlar hiç böyle bir şeye ihtiyaç duymamışlar. E dolayısıyla birkaç e, arkadaşımızın tabii ustalık belgesini almaya haiz olmadığı için bunlara muvaffak olamadık. Bu yeni dönemde ilk baştaki gayretimiz ustalık belgesilerinin tamamlanıp yetki belgelerini aldırmak olacak. Bununla ilgili tabii ticaret odalarla da biz ilgileniyoruz. Tabii böyle de bir durum var. Ticaret odası bilemiyorum büyük şehirlerde farklı çalışıyor olabilir ama bizim gibi taşra Anadolu illerinde ticaret odaları, kuyumcu meslek komiteleri etkin değil ve hadiseye vakıf da değil. E tabii ki biz bu ticaret odalı arkadaşlarımızla da e, istişare ederek onların da yetki belgesi almasıyla ilgili bir gayretimiz var.
Hı hı. Başkanım, ustalık ustalık belgesiyle ilgili de yeni bir düzenleme, biliyorsunuz mesleki yeterlilik belgesi alabilecekler kuyumcularımız. O da ustalık belgesinin yerine geçecek. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Tabii ustalık belgesi alamayacak kuyumcularımıza e, aslında bir çıkış yolu oldu. E, bir anlamda mesleki yeterlilik belgesi alarak da herhalde e, devam ettirebilecekler ticari faaliyetlerini. Hem nasıl bakıyorsunuz, hem bu konuyla ilgili de e, bir çalışmanız olacak mı? Oradaki kuyumcu esnaflarımız da belki bu yolla yetki belgelerini alabilecekler.
Şöyle söyleyeyim, tabii bu mesleki yeterlilik belgesi hakikaten e, bir çözüm, e, bir ara geçiş. Mesleki yeterlilik belgesiyle tabii ki yetki belgelerini alabilecek kuyumcu yetki e, ticareti belgesini. E, fakat tabii e, bence çok ciddi, önemli atılmış bir adım. Ama tabii bu e, ben yönetmeliği, bununla çıkan yönetmeliği okudum. E, bunu da e, Mesleki Eğitim Merkezi, yani Ustalık Çıraklık Merkezi ile ilgili Samsun'daki görüşmeleri yaptım. Ama tabii e, henüz e, bu yeni çıktığı için onunla ilgili çok e, bir bilgileri yok. Ve hani yetki belgesini verecek olan e, Samsun'da da başka kurum yok.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Samsun'da bunun, yani en azından belki Anadolu'nun bütün şehirlerinde böyledir. Büyük şehirlerde tabii üniversite çalışmaları da var. Farklı mesleki eğitim merkezinin haricinde yeterlilik belgesi veren özel kuruluşlar da var. Ama Samsun'da henüz bu mümkün olmadığı için, böyle bir kurum olmadığı için biz e, bunu e, şeyle ilgili görüştük tabii ki, yine Çıraklık Eğitim Merkezi ile e, görüştük. Ama onların da bu konuda bir çalışması var. Ben onlara bu e, bilgiyi verdim. Bu bilgi üzerine bir şeyler inşa edeceğiz. Bu da mümkün olacaktır. Tabii bu da bir alternatif çözüm yolu çünkü. Ustalık belgesi almaya e, sene itibariyle, e, maliyedeki kayıt itibariyle yeterli sene yeterli olmayanlara bir çıkış yolu. E, çünkü çıraklık belgesi, kalfalık belgesinden sonra da bir süre geçmesi lazım ustalık belgesinin ve e, otuz Haziran itibariyle de şu anda geçici yetki belgeleri verilmiş olsa da ustalık belgesini ibraz etmediğinizde bu e, lağvedilecek, e, ortadan kalkacak. Tabii bu da önemli bir çözüm ve ustalık belgesi almaktan daha kısa bir yol. Onunla ilgili e, Çıraklık Eğitim Merkezi ile mesleki e, yeterlilik belgesiyle ilgili bir görüşmem oldu. Onlar da bu konuyu e, nasıl çözebiliriz diye bir gayret içindeler. Sözün başında söylemiştim, hakikaten çok yardımcı oluyorlar bize. Ben inanıyorum ki hem Samsun Kuyumcular Odası hem Mesleki Eğitim Merkezi e, bu konuda Çıraklık Eğitim Merkezi mesleki yeterlilik konusunda bir çözüm bulacağız birlikte.
Hı hı. Başkanım, az önce siz de değiniyordunuz. E, tabii son günlerde en çok konuşulan konulardan bir tanesi de e, Altınbank, kuyumcuların e, kendi aralarında bir banka kurması e, ve bununla birlikte İstanbul Kuyumcular Odası da öncü olduğu yeni bir proje ile ilgili e, aslında bir adım atmış oldu. Tabii sizlerin de görüşlerini alacağını söyledi Mustafa Atayık Başkanımız. Onunla da dün kendisiyle konuştuk bu konuyla ilgili. Bütün oda ve derneklerimizden destek alacağız dedi. Onların da görüşlerini alacağız dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Altınbank projesi nasıl olur? Kuyumcularımızın finans problemi oluyor. Atölyelerin veya sektörümüzün zaman zaman tabii o konuyla ilgili de önemli bir e, fayda sağlayacak gibi gözüküyor. Siz nasıl bakıyorsunuz Altınbank projesine?
Şimdi Sayın Mustafa Atayık Başkanımız bunu biliyorsunuz ulusal televizyonlarda da yayınladı. Ama bu ulusal televizyonlarda yayınlanmadan evvel de eksik olmasın nezaket gösterdi ve o da ve dernek başkanlarına bu metnin linkini attı. Ben de bu vesileyle bu e, yapılması düşünülen e, Altınbank projesini e, taslağını okuma imkanına sahip oldum. E, hakikaten e, kuyumculuk sektörünü heyecanlandıran bir e, proje. Allah yardım ve yardımcıları olsun. E, Sayın Başkanımıza da e, toplantıya geldiğinde de teşekkür edeceğim. E, bu hakikaten e, bizim yıllardır işte toplantılarda konuştuğumuz bir konu. Bankalar kuyumculuk yapıyor ve bizim e, bu piyasadaki pastamızdan pay alıyorlar. E zaten kuyumcu sayısı oldukça fazla ve biz e, satın alma gücü insanların da düştüğü için pastamız sürekli küçülüyor. Bir de pastadan pay alacaklar arttıkça böyle bir sıkıntı içindeydik. Yani e, niçin bankalar altın satışı yapıyor? Niçin işte e, altın toplama işini yapıyor da biz yapmıyoruz? Tabii bununla ilgili de e, bir iki firmamızın da biliyorsunuz e, projeleri var. Bu projeler de e, hayata geçirdiler kendileri özel ticaretleri bazında ama onlar da aynı kaygıları taşıdığı için bu işi yaptığını düşünüyorum. E, ama tabii bu Altınbank projesi hakikaten e, sadece üye olan e, esnafı değil, bütün kuyumcuları e, kapsayacak ve kuyumcuları rahatlatacak bir proje olarak diyorum. Bu hem e, bankaların elimizden aldığı payı tekrar kuyumculara kazandıracağına inanıyorum. Hem de hakikaten bizim yani sektörümüzde birçok insana oda başkanı olduğumuz için haberdarız. Çünkü istihbarat için en azından bankalar bizi arıyorlar. E, birçok esnafımız, imalatçımız, toptancımız e, altın kredisi kullanıyorlar. E, niçin biz bir bankaya gidelim veyahut da işte bir takım toptancı arkadaşlardan bu krediyi kullanmak için destek alalım? E, kendi e, topladığımız altınların e, tekrar sektöre dönmesini sağlayarak hem belki daha uygun e, bir finansman imkanı sağlarız, hem de kendi halimizden anlarız karşılıklı olarak. Yani kuyumcu kuyumcunun halinden anlar. Biliyorsunuz bir takım sıkıntılarımız var. Bu altının e, yeniden değerlemeye tabi tutamadığımız için e, bilanço değerlerimizin düşük kalması, miktar yüksek olsa da bilanço e, kaydi değerlerinin düşük tutulması gibi bir takım problemlerimiz var. Bankalara önce bunları izah ediyoruz. Oysa ki kuyumculuk sektörünün elinde olduğu böyle bir altın bankta en azından kilo bazında bakılacağı için böyle problemleri aşarız. Bir de en nihayetinde bir esnaf teşekkülü, esnaf kuruluşu gibi olduğu için e, oradaki insanlar bizim halimizden daha rahat anlar ve krediye, finansman imkanına daha rahat ulaşırız diye yapıyorum. E bir de tabii orada linkte de var, çok önemli bir şey bu da. Hani e, sisteme altın yatıran tasarrufçu da az da olsa buradan bir gelirinden de pay olacağını ifade etmiş Sayın Atayık Başkanım. E bu da en azından bu ülkenin vatandaşına ellerinde biriktirdikleri altınları bankalara bilabedel vermemiş olurlar. Yani altınım altın sende kalsın, emanette değil. Bir de küçük de olsa bir kar payı verilecek olması, bu da vatandaşımız için çok avantajlı bir durum. Ben hem sektörümüze finansman açısı imkanı olarak e, fayda sağlayacağını, hem e, bizim elimizde, uhdemizde kalması gereken altın ticaretini tekrar kuyumculara yönlendirmesi bakımından, hem de en azından altınını saklamak maksadıyla altın hesabı açan e, tüketici veya işte büyük veya küçük yatırımcı açısından e, ilave bir fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yani yapanların emeğine sağlık. İnşallah toplantıda da daha da bu işi olgunlaştıracağız ama sanırım İstanbul Oda Başkanımız Sayın Atayık e, bu konuyla ilgili hem T S M F ile hem B B D K ile görüşerek bir ön bilgileri almış. E zaten hadiseyi pişirmeden e, kamuoyuna sunacak bir e, yapısı da yok Sayın Başkanımızın. Bu e, pişirilmiştir. En son artık bunun bir e, şeyine, süslemesi kalmıştır diye düşünüyorum. Ama tabii ben de toplantıya geldiğimde e, bu atılan link ve taslaktan hariç daha detayları alacağımıza inanıyorum. Ama biz Anadolu'daki kuyumcular olarak, ben kendi adıma bir oda başkanı olarak söyleyeyim. Ben e, desteği sonuna kadar veririz. Elimizden ne geliyorsa e, biz de gayret gösteririz. Hatta elimizi taşın altına sokarak e, böyle bir projeye destek veririz.
Hı hı. Başkanım tabii e, İstanbul Jewelry Show'da başlıyor. Siz de geleceksiniz herhalde. E, bu İstanbul programınız olacak galiba. E, nasıl bir programınız olacak?
Ee, şöyle söyleyeyim, tabii Perşembe günü öğlende fuarın açılışı var. E, nasip olursa uçak biletlerimizi aldık. E, İstanbul odamızda eksik olmasın, sponsorlar aracılığıyla bizi ağırlayacaklar, bir toplantı düzenimiz de var ama bizim oradaki gayretimiz İstanbul, yani Anadolu'daki, Türkiye'deki bütün kuyumcuların bir arada olup e, fuarın açılışında orada e, kendimizi göstermek, fuara verdiğimiz desteği göstermek aslında. Biz burada şehrimizde fuarla ilgili bilgilendirme e, işte mesaj atıyoruz. Afişleri arkadaşlara, katılım formlarını işte online kayıt yapabilmeleri için bu e, gönderilen e, insertleri arkadaşlarımıza dağıttık, veriyoruz ama tabii biz orada şahsımız olarak da e, fuar açılışında bulunarak e, fuara destek vermeye gayret edeceğiz. Programımız e, valla e, eksik olmasın, bizi misafir edecekler ama biz de iyi bir misafir olmaya gayret edeceğiz. En azından e, açılışta e, kuyumcuların gücünü, kudretini hep beraber birlikte olduğunu gösterebilmek için açılışa katılıp ondan sonraki de İstanbul e, Kuyumcular Odası'nın e, tasarlamış olduğu programa uyacağız. Tabii ticari faaliyetlerimiz bunların haricen işte sektörde alışveriş ettiklerimizde bir ticari ilişkilerimiz var, onları sürdüreceğiz. Belki yeni ticari partnerler kendimize bulacağız ama bunun haricinde de bizim oradaki birinci amacımız İstanbul Kuyumcular Odası'nın önderliğinde artık gelenekselleşmiş uluslararası bir e, önem kazanan fuarımıza destek verdiğimizi açılışa katılarak göstermek olacak.
Hı hı. Başkanım çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Benim sorularım bunlar da, sizin eklemek istediğiniz var mıdır?
Ben de çok teşekkür ederim. E, bu sizin aracılığınızla İstanbul Kuyumcular Odası Başkanımıza ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Onlar da yeniden güven tazelediler, seçildiler. Adaylı da bir seçim oldu. Türkiye'nin gözü kulağı, yani kuyumculuk sektörünün gözü kulağı İstanbul seçimlerindeydi. Atayık Başkanımızın işte çok da e, demokratik ve centilmence geçen bir mücadele neticesinde kazanması e, hayırlısını nasip etti diyoruz Cenab-ı Allah. Ama tabii seçime katılan başkanımızı da e, tekrar tebrik ediyorum. O da bir cesarettir seçime katılmak, e, yarışmak. O da demokratik e, teamüller içerisinde seçimi sürdürdü. E, bu vesileyle sizin aracılığınızla yeni seçilen Türkiye genelindeki tüm oda ve dernek başkanlarına da hayırlı olmasını diliyorum. Sektörümüz için inşallah elimizden gelen hizmetin en iyisini yapıp sektörümüzü hak ettiği yere kavuştururuz diye düşünüyorum.
Başkanım çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Tabii biz de size bir kez daha hayırlı olsun diyoruz. Hem Samsun'umuz için hem sektörümüz için hayırlısı olsun. Gayet de tabii söylediğimiz gibi daha önce de pek çok kez konuştuk. Yaptığınız hizmetleri biliyoruz, çalışmalarınızı biliyoruz, özverili çalışmalarınızı. Biz de bir kez daha size teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi Samsun'a uzandık. Başkanımız güven tazeledi. Samsun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Salih Özman'la birlikte değerlendirdik gündemdeki konuları. Önemli konular var çünkü kuyumculuğu yakından ilgilendiren Altınbank projesi var. Onunla birlikte yine yetki belgesi kapsamında yeterlilik belgesiyle ilgili yeni formüller masada. Hepsini değerlendirdik. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.